StockMount, 2015 yılından bu yana e-ticaret sektörüne hizmet veren, kayıtlı kullanıcı sayısı 20 binin üzerinde olan bulut tabanlı bir entegrasyon çözümü. Ne yapıyor StockMount? Aslında e-ticaret yapan firmaların temelde çok net bir ihtiyacını çözüyor. E-ticaret siteniz, pazar yerlerindeki mağazalarınız ve muhasebe programınız arasında bir senkronizasyon sağlıyor StockMount. Neler dahil bu senkronizasyonun içine? Örneğin e-ticaret sitenizde ya da pazar yeri mağazalarınızda otomatik ürün listeleme, sonrasında da bu ürünlerin otomatik güncellenmesi. Tüm bu platformlardaki pazar yerindeki mağazalarınız, e-ticaret siteniz, tamamındaki siparişlerin tek ekranda toplanması. Bu siparişlere dilerseniz tek tıkla matbu fatura oluşturma, tek tıkla kargo etiketi oluşturma. Dilerseniz eğer e-fatura mükellefiyseniz bütün bu siparişler için e-fatura, e-arşiv fatura oluşturma yine tek tıkla. Eğer bu siparişleri ERP muhasebe programınıza aktarmak istiyorsanız bunların aktarılması gibi işlemleri yapan, herhangi bir platformda e-ticaret sitenizde ya da pazar yerlerindeki mağazalarınızın herhangi birinde bir ürün satıldığında diğer tüm platformlardaki, tüm mağazalardaki ve e-ticaret sitenizdeki ürünlerin stok miktarlarını anında güncelleyen, ürünün kaynağından aldığı bilgiyi içeride özelleştirebilen ve bütün pazar yerlerine öyle dağıtan bir entegrasyon yazılımı StockMount. Az önce de söylediğim gibi StockMount bulut tabanlı bir yazılım. Dolayısıyla herhangi bir sunucu ihtiyacınız, herhangi bir sabit bilgisayar ihtiyacınız yok. Herhangi bir bilgisayara kurulum yapma ihtiyacımız yok. Stockmount'a üye olduğunuz anda StockMount kullanım paneliniz hemen açılır. Dakikalar içinde kullanmaya başlarsınız. Bu üyeliği oluştururken de, Stockmount'u kullanmaya başlarken de ne bize ne de bir başkasına ihtiyacınız yok. Tamamını kendiniz online yapabiliyorsunuz. StockMount bulut tabanlı bir yazılım olduğu için aynı zamanda internete bağlanabilen bilgisayar olabilir, tablet olabilir, akıllı telefon olabilir. Her türlü cihazdan, her yerden Stockmount'u kullanma şansınız var. Bir ofise ya da bir bilgisayara bağlanmak zorunda değilsiniz. Dilediğiniz yerden Stockmount'u dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tek şart elinizdeki cihazın bir internet bağlantısı olması. Stockmount'la entegrasyona başlamak için biz 4 temel adımı gerçekleştirmenizi bekliyoruz. Bu adımlardan ilki mağazalarınız için API anahtarlarını Stockmount'a tanımlamak. Bunu şöyle düşünün. Mağazanızla StockMount arasında bilgi akışını sağlayacak bir anahtarı bize veriyorsunuz. Dilediğiniz zaman bu anahtarı çıkarmak sizin elinizde.
Bu anahtar sayesinde biz ne yapıyoruz? Mağazanızdaki ürün bilgilerini görebiliyor, değiştirebiliyor oluyoruz. Yeni ürün ekleyebiliyor oluyoruz. Aynı zamanda mağazanıza gelen siparişleri Stockmount'a çekip size gösterebiliyor ve işlem yaptırabiliyor oluyoruz. Bu siparişlere bir kargo bilgisi girdiğinizde, faturalandırdığınızda bu bilgiyi de pazar yerlerine aktarabiliyor oluyoruz. İkinci entegrasyon adımı ise StockMount'ta ürünlerinizi eklemeniz. Mağazanızın API bilgisini tanımladıktan sonra ikinci yapacağımız iş oraya ürün göndermek. Dolayısıyla elimizde bir ürün olması gerekiyor. Bu ürünleri Stockmount'a birden fazla yöntemle ekleyebilirsiniz. Bir XML ile, ki en çok kullanılan yöntem XML'dir Stockmount'a ürün ekleme konusunda. XML ile ekleyebilirsiniz. Excel dosyası kullanabilirsiniz. Stockmount'a elinizle ürün ekleyebilirsiniz. N11'deki mağazanızdan ürünleri çekebiliriz. ERP ya da muhasebe programınızdan ürün bilgisini alabiliriz. Dilerseniz siz yazılım bilginiz varsa veya kendi şirketinizin içinde bir yazılımcınız varsa StockMount web servislerini kullanarak bize ürünlerinizi API üzerinden gönderebilirsiniz. Birden fazla yöntemle ürünleri Stockmount'a almamız mümkün. Bu ürünleri Stockmount'a aldıktan sonra üçüncü adımda çok temel, basit eşleştirmeler yapıyoruz. Nedir bunlar? İşte sizdeki ürünün kategorisini göndereceğiniz pazar yerlerindeki kategorilerle eşleştirmenizi, varsa orada özelliklerle bir eşleştirme yapmanızı bekliyoruz. Böylece ürünün o pazar yerinde hangi kategoride hangi özelliklerle listeleneceğini pazar yerine söyleme şansımız oluyor. Dördüncü ve son adımsa ürünün listeleme koşullarını belirleme. Bunun içinde ürünün fiyatını, kargo şeklini, açıklamasını, ürün resmini hepsini düşünebilirsiniz. Bunlar için de bir kural oluşturuyorsunuz ve bundan sonra ürünleriniz otomatik olarak listeleniyor. Bu noktadan sonra Stockmount'ta yapacağınız aslında çok fazla bir işlem kalmıyor. Yeni gelen ürünler eğer kategori bazında bir eşleştirme varsa otomatik listeleniyor yine belirlediğiniz fiyat kuralına göre ki her pazar yerinde farklı fiyatlarla listeleyebiliyorsunuz ürünleri. Hatta Stockmount'un içinde sizin ürünlerinizi kategori bazında ya da ürün bazında farklı farklı fiyatlandırma seçenekleriniz de var. Bunları kullanıp bir kez kural oluşturduğunuzda bir daha bunlarla ilgili bir işlem yapmanıza gerek yok eğer değiştirmek istemiyorsanız. StockMount sizin için düzenli olarak yeni gelen ürünleri listeler, değişmesi gereken, güncellenmesi gereken ürünleri günceller ve siparişlerinizi düzenli olarak pazar yerlerinden çekip size gösterir. Eğer bunları zaten muhasebe programınıza aktaran otomatik bir entegrasyon satın aldıysanız StockMount paneline dahi girmenize gerek yok. StockMount arkadan ürün bilgilerini muhasebe programından alır, pazar yerlerine ve e-ticaret sitenize iletir. Oradan aldığı siparişleri de muhasebe programınıza aktarır. Tam bir otomasyonla çalışır.
StockMount bu entegrasyonları her gün gece yarısıyla sabah saat 8 arasında bir kez otomatik çalıştırır. Burada yeni eklenmesi gereken ürünlerin tamamı eklenir. Güncellenmesi gerekenler güncellenir. Silinmesi ya da satışa kapatılması gerekenler kapatılır. Ama bunun dışında siz Stockmount'ta dilediğiniz kadar entegrasyon çalıştırabilirsiniz. Bu entegrasyonları isterseniz StockMount kullanıcı panelinden bir tıkla kendiniz başlatabilirsiniz. Dilerseniz öncesinde planlı belirttiğiniz günlerde ve belirttiğiniz saatlerde çalışacak entegrasyonlar ayarlayabilirsiniz. StockMount aslında dediğim gibi kullanımı kolay, bulut tabanlı bir yazılım ve yaptığı iş aslında sizin yapamayacağınız bir şeyi yapmak değil. Stockmount'un size vaat ettiği şey aslında sizin yaptığınız ama yaparken çok vakit harcadığınız işleri çok daha hızlı ve doğru yapmak. Verdiğiniz kural neyse ona uygun verinizi alıyor, düzenliyor ve karşı tarafa aktarıyor. Böylece sizin satışlarınızı artırmaya ya da başka işlerinizle ilgilenmeye vaktiniz kalıyor. Özellikle son dönemde dijitalleşmenin, dijital araçlar kullanmanın önemi herkes tarafından çok iyi anlaşıldı. QNB Finansbank dijital köprü aracılığıyla KOBİ'lere bu anlamda çok güzel fırsatlar sunuyor. StockMount dijital köprü iş ortağı firmalardan biri. Bu yüzden QNB Finansbank müşterisi olan herkes Stockmount'u 2022 yılına kadar 3 mağaza için ücretsiz kullanabiliyor. Dilerseniz 3 mağazadan sonrasını StockMount içinde online satın alıp mağaza sayınızı artırabiliyorsunuz. Dilerseniz ERP entegrasyonu, muhasebe programı entegrasyonu ya da e-ticaret sitesi entegrasyonlarını da paketinize ekleyebiliyorsunuz. StockMount burada tek başına değil. Dijital köprüye iş ortağı başka firmalar da var ve Stockmount'un bunlarla da entegrasyonu var. Örneğin e-fatura kullanıyorsunuz. Yine dijital köprüde e-finans hizmetlerinden faydalanıyorsunuz ve pazar yerlerinde satış yapıyorsunuz. Satışlarınıza fatura kesmek için çok uğraşmanıza ya da başka yazılımlar aramanıza gerek yok. StockMount ve e-finans'ı dijital köprüden kullandığınızda pazar yerinden siparişlerinizi StockMount çekiyor. Tek tıkla e-finans'ta e-fatura ya da e-arşiv fatura oluşturabiliyor. Üstelik StockMount ücretsiz, e-finans ücretsiz ve bu ikisi arasındaki entegrasyon da ücretsiz. O yüzden biz hem StockMount hem dijital köprü içindeki diğer entegrasyonları ve diğer yazılımları kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Hemen şimdi stockmount.com'a girip Stockmount'u nasıl kullanacağınızı, dijital köprü üzerinden nasıl başvuru yapacağınızı görebilir ve hemen üyeliğinizi oluşturup Stockmount'la pazar yeri mağazalarınızı, e-ticaret sitenizi ve ERP programınızı birbirine bağlayabilirsiniz. Sevgiyle kalın.